Bir fincan kahve içtikten sonra vücudumuzda neler oluyor? Kahve birçoğumuz için bir içecekten çok daha fazlası. Sabah bir fincan kahve olmadan uyanamıyor, gün içinde ardı ardına kahveleri yuvarlıyor. Kahvesiz bir hayat düşünemiyoruz. Çoğu kişi bir bağımlılık haline alan kahvenin verdiği enerjiyi seviyoruz ama kahve vücudumuza girdikten sonra aslında neler olduğunu biliyor muyuz? Cevabınız hayırsa o zaman öğrenmenin şimdi tam zamanı. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. İlk on dakika sonra kalp atışları hızlanıyor. Kahveyi içtikten ilk on dakika içinde kafein kan akışımıza karışıyor. Kalp atışlarınız hızlanıyor. Tansiyonunuz yükselmeye başlıyor. yirmi dakika sonra daha az yorgun hissetmeye başlıyorsunuz. Kendinizi daha fazla odaklanmış ve dikkatli hissetmeye başlıyorsunuz. Kararlar almak ve sorunlarla başa çıkmak size daha kolay gelmeye başlıyor. Kafein beyninizin adenozin alıcılarını harekete geçirerek kendinizi daha az yorgun hissetmenizi sağlıyor. Yarım saat sonra daha fazla adrenalin salgılıyorsunuz. Adrenalin seviyeniz yükseldiği gibi göz bebekleriniz hafifçe büyüyor ve göz algınız daha da keskinleşiyor. kırk dakika sonra serotonin seviyesi yükseliyor. Vücuttaki serotonin, yani halk arasında bilindiği üzere mutluluk hormonu seviyesi yükseldiği gibi bu durum motor nöronların fonksiyonlarını iyileştiriyor. Sonuç olarak kas gücünüz de artmış oluyor. dört saat sonra hareket etmeseniz de vücut yağları yakmaya başlıyor. Kafein hücrelerin enerji salımı oranını arttırmaya başlıyor. Bu olduğu zaman ise hareket halinde olmasanız bile vücuttaki yağlar erimeye başlıyor. Kafein ayrıca mide asitlerinin üretimini harekete geçiriyor ve arttırıyor. altı saat sonra vücudunuz su, vitamin ve mineralleri kaybediyor. Kahvenin içindeki kafein idrar sökücü bir özelliğe bürünüyor. Sadece vücuttaki su değil, vücut için önemli olan bazı vitamin ve mineralleri kaybetmeye başlıyorsunuz. Bu durumda kalsiyum metabolizmasında küçük sorunlar yaşamanıza neden olabiliyor. Tüm bunlar tek bir fincan kahve için geçerli. Gün içinde tükettiğiniz kahve miktarını düşünüp yorumlayabilirsiniz. Türk kahvesinin son zamanlarda yayılan en önemli faydası kolon kanseri riskini azaltmasıdır. Diğer kanser türlerinin oluşmasına engel olan bu sağlıklı içeceği günde iki fincandan fazla tüketmeyin. Ne demişler? Her şeyin fazlası zarar, azı karar. Diğer faydalara ve zararlara da gelin bir göz atalım. yirmi iki yaş üstü yüz yirmi beş bin kişiyle yapılan bir araştırma günde en az bir bardak kahve içenlerin karaciğer sirozuna yakalanma ihtimallerinin yüzde yirmi daha düşük olduğunu ortaya koydu. Ayrıca araştırmalar kahvenin alkolle bağlantısı olmayan karaciğer yağlanması gibi rahatsızlıklarını önlemeye de yararlı olduğunu ortaya koydu. Doktor Ronald Postuma tarafından kaleme alınan bir çalışmaya göre kahve içmek Parkinson hastalarının hareketlerini kontrol etmelerinde onlara yardımcı oluyor. Ayrıca kahve içenlerin Parkinson hastalığına yakalanma oranları da daha düşük. Günde iki ila dört bardak kahve tüketimi hem erkekler hem de kadınlar için intihar oranını yüzde elli civarında düşürüyor. Bunun nedeni de kahvenin hafif bir antidepresan olarak da etki gösterip serotonin, dopamin gibi sinirsel salgıların üretimine yardımcı olması olarak gösteriliyor.
Bilim insanları ve atletler, atletik performansa başlamadan önce içilen bir bardak kahvenin özellikle uzak koşu ve bisiklet gibi sporlarda performansı olumlu etkilediğini yıllardır biliyorlar. Kafein kan akışındaki yağ asitlerinin miktarını arttırır. Bu da atletlerin kaslarının yağları vücut için yakıt olarak kullanmasına yardımcı olur. Bu vücudun egzersiz süresince kullanılmak üzere ufak miktarlarda karbonhidrat depolamasını sağlar. Kahve sadece daha uyanık olmanıza değil, aynı zamanda zekanızın daha keskin olmasına da yardımcı olabilir. C N N'de yayınlanan bir habere göre kahve zihnimizin daha etkin çalışmasına destek oluyor. Zararlara gelecek olursak, uzmanlar fazla kahve içmenin kadınlarda göğüsleri küçülttüğünü açıkladı. İsveç'te yapılan bir araştırmaya göre fazla kahve içmek çok sayıda kadında göğüs ölçüsünün küçülmesine neden olabiliyor. Günde en az üç fincan kahve kanser riskini azaltmakta. Fakat uzmanlar çok fazla kahve içen kadınların göğüslerinin küçüldüğünü tespit etmişlerdir. Başta bağımlılık yapıcı bir etkisi olan kahve uykusuzluk, çarpıntı ve yüksek tansiyon gibi problemlere yol açabilir. Aşırı miktarda kahve tüketmek kalp ritmini olumsuz etkileyerek çarpıntıya neden olur. Bu nedenle gün içerisinde bir bardaktan fazla kahve tüketmemek gerekmekte. Yapılan araştırmalar gün içerisinde aşırı miktarda kahve tüketenlerde yüksek tansiyon şikayetlerinin olduğunu saptamıştır. Midenin asit salgılamasını uyaran kahve, ülser veya gastrit gibi rahatsızlıkları olan insanlar için oldukça zararlı. Migreni tetiklediği öne sürülen kahve, aşırı miktarda tüketildiğinde şiddetli baş ağrıları yapabilir. üç bardaktan fazla kahve içen kadınların doğurganlık oranı düşüyor. Kafeinin anne karnındaki bebeğe zararlı olduğu biliniyor. Uzmanlar hamile kadınların günlük kafein tüketme sınırlarının üç yüz miligram olduğunu belirtiyorlar. Videonun sonuna geldik. Videoyu paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.